Bir şey söyleyeceğim. Yaren'le Karlos ne yaptılar acaba?
Bilmem, konuşmadım ben.
Hani böyle filmlerde cephede geçen aşklar olur ya. Böyle çatışma durduğunda böyle kısacık vakit geçirirler.
Hı.
Biz de aynı onlara benzedik biliyor musun?
Yani tabii gönül ister böyle hep romantik komedi tadında gidelim ama bizim işler elinde sonunda böyle ya suça ya drama falan bağlanıyor bir yerde.
Biz de aşk filmlerini anca böyle sinemalarda izleriz diyorsun yani. Evet.
Sinemalarda mı?
Hı.
Lan aşk filminin ben sana kralını yaşatırım be. Gel bakayım buraya.
Gerçekten mi?
Tabii gerçekten. Bak sen hiçbir aşk filminde eliyle sevgilisini besleyen bir tane adam gördün mü?
Hiç görmedim.
Güzel yalan söylüyorsun. Yanından öpen gördün mü?
Hı, onu hiç görmedim.
Gel bakayım. Ha.
Ben de öpeyim mi?
Yap bakayım.
Herkes çok güzel film diyor bu film için.
Ne filmiymiş?
Aşk filmi.
Allah kahretsin ya.
Ya hayır ama öyle değil. Böyle çok farklı bir aşk filmiymiş.
İki tane daha versene. Bir de su. Üstü kalsın. Ne farklısı be kızım ya. Hadi yürü. Ya aksiyon filmine falan gitseydik be Esra. Ha? Yemin ediyorum ergen vampire gidelim hadi ya.
Üf, hadi hadi.
Aa, ne diyeceğim sana ya?
Hı.
Bu Bodrum'da çok fena sebzeli döner varmış. Herkes onu söylüyor. Gidince yer miyiz?
Ay yemez miyiz?
Şurası.
Bir iki bura mı?
Hı. Hadi ya hadi otur.
Bana bak. Mısırın biterse benimkine sulanmak yok ha.
Ay tamam. Ceyhun.
Hı?
Şunlar Derya ile Ferdi değil mi?
Şunların bir yanına gidelim mi ya?
Tamam, gidelim.
Alsana şunu. Acil durum herhalde.
Ceyhun, acil gelmeniz lazım. Şartlı tahliye olan bu adam bizi Firuz'a götürecek. Büroya gelin, bekliyorum.
Tamam müdürüm, tamam geliyoruz.
Ne olmuş?
Şartlı tahliye olan bir adam varmış. Firuz'u yakalamak için onu takip etmek gerekiyormuş falan. Büroda bizi bekliyor. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?